Evet arkadaşlar, Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon oynuyoruz. Ee, oyun hakkında biraz bahsedeyim. Oyunda oyun yapıyoruz. Yani kendi şirketimizi kurup e, oyun şirketi yaratıyoruz işte. İleride oyun konsollarına falan geliştiriyoruz. Yani güzel bir oyun, iki boyutlu. Aslında üç boyutlu gibi ama iki boyutlu. Ee, şimdi bize ismimizi ne olsun ve şey dur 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 dur. Şirketimizin ismini zor soruyor. Zoruyor ne? Şirketimizin ismi, dur ilk önce şunu yazayım. Ee, şirketimizin ismi şey olsun. Ee, asiktir. Yok lan. Render is Render is O G. Güzel. Kafadan salladım bir şeyler ama. Bu güzel. Oyunu biliyorum arkadaşlar. Yani oyunu bayağı bir oynadım. Şöyle şuna yapayım. Tamam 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 tamam. Hı, evet evet. Hemen bir oyun yaratalım. Oyun ne hakkında olsun? Askeri olsun. İsmi ne olsun peki? Arma. Arma. Aynen arma. İlk baş armadan girişelim şöyle. Lan. Arma. Tamam. Simülasyon olsun. Arma simülasyon oyunu çünkü. Ee, benim. O grafiklerimiz olsun lan. Oyunu bayağı bir oynadım ama çok oldu oynamıyorum. Yani birkaç ay olmuştur. Dur bakayım. Evet. Daha demin girdim, biraz oynadım. üç tane oyun yaptım galiba. E, deneme açısından videoya çekmeye çalıştım işte. E, sorun olmadı. O yüzden sadece şey sadece e, oyunun sesi benim sesimi bastırıyordu. O kadar. Tamam tamam. Evet. Level design'ı arttır ama bunu düşür azıcık, bunu arttır. Şöyle diyaloglar böyle iyi. Artificial Intelligence. Aynen.
Grafikler açısından orta seviye oyunmuşuz. Şu anlık böyle iyi. Right design, sound. Spider-Man, Spider-Man. Ee, şey diyor arkadaşlar. Ee, oyunu bitirmeden önce bug'lara dikkat et diyor işte. Finish butonuna basmadan önce. Tamam, bitirdik. Evet. Arkadaşlar bana korku oyunu önerin. Ee, otuz Haziran'a kadar. Çünkü Steam şeyleri bitiyor. Anladınız siz. Steam indirimleri bitiyor. O yüzden. Bana korku oyunu önerin. Korku oyunu çekeyim. Herhalde facecam koymam. Çünkü zor iş ya. Cidden zor iş arkadaşlar. O yüzden renderlaması falan filan falan filan derken o bir oyun bitirdik yani. <laughs> Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Bu ne olsun? Spor. Aha. Orta kafa lan kafa değil. Kafa. Zor. Hmm. Ha böyle iyi. Bir de simülasyon olacak. Bu da e, şey P C'ye kadar paramız yok. yirmi bin vermem yani. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun sen lan? Ne diyorsun? Ee, Story olacak azıcık. Azıcık ama. Tam böyle. Ya biraz sessiz kaldım. Özür dilerim. Şunları yükselt. Tamam. Hmm. Şimdi bu ne lan? Bu ne? Arkası gidiyor. Ya. Aa, unuttum. Böyle bir şey oluyordu değil mi? Neyse. Ee, ne yapacaktık biz? Tamam böyle. Böyle iyi. Şu anlık.
Tamam. Buglar buglar. Evet. Evet, evet. Ne diyorum yani? Neyse. Eh. Şöyle okey. Oyun puanları alınacak şimdi. Öyle diyor yani kendisi. Ya bok gibi oldu oyun, yemin ediyorum. Bok al yanına koy. Bok daha güzel. Ne diyorsam şimdi hemen bir oyun daha yaratıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm, Orta çağ oyunu olsun bu da. Şey olsun. Ee, ismi ne olsun, ismi ne olsun, ismi ne olsun, ismi ne olsun, ismi ne olsun. Osmanlı'nın Osmanlı'nın siki. Yok lan. Osmanlı'nın çükü. Çükü. Tamam. Bu iyi. Hmm, ne olsun? Bu da strateji tabii ki de. P C next. Tamam. Enter'a basınca geçmiyormuş. Bak kapatalım. Hemen hızlanıyoruz. Burada tamam. Şu an gayet iyi. Ee, tamam, Artificial Intelligence yükselt. Azıcık azıcık şey yap böyle, tamam. Arkadaşlar The Forest gelecekti. The Forest'ı e, indirdim Steam'den. Şimdi ben kaç liraydı unuttum. Ya neyse indirdim işte Steam'den. Hemen indirdim. Ee, internetim sağ olsun. Ee, sonra işte açtım oyunu. Oyun hata verdi. Steam'e falan başvurdum. Niye açılmıyor falan dedim. İşte oyunun e, daha alfa olmasından kaynaklanıyormuş. O yüzden ben de e, Steam paramı geri verdi. Yani aslında vermedi. E, yeni bir oyun verdi böyle R P G mi ne? Hani oyun değil aslında. Oyun şeyi, e, oyun motoru verdi. E, ismi R P G Maker V iki mi V üç V bir mi ne öyle bir şey işte. Onun da rehberini çekebilirim. Yani sound yükselt azıcık, tamam öyle ya de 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 de. Evet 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 evet.
Tamam. Hızlan hızlan hızlan. Evet. Böyle. Tamam. Osmanlı'nın çükü bayağı sattı. Bayağı satıyor. Bayağı satıyor. Ee, evet arkadaşlar, oyun gemisinden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.